Nacar Pazarı'ndan Yaşar Usta. 1966 doğumluyum. Baba mesleğimdir. Ahşapçılık. Hızarcıydı babam. Ben de o işi daha devam ettirmekteyim. Ahşap işi eskiden gördüğü değeri görmüyor. Genelde fabrikasyon hazır ürünler çıktığından dolayı görmüyor. Bizim şimdi sıhhat olarak ahşap sıhhatlidir. Her konuda sıhhatlidir. Yani ahşapın kokusu bile, çam kokusu hastalıkları önleyecek bir maddedir. Çam sakız sıvısı o bile hastalıklara dermandır. Beşik yapıyoruz, kıyma tahtası yapıyoruz, oturak kürsü yapıyoruz vesaire, işte çeşit yapıyoruz. Vallahi bunları zaten yıllardan beri bizim beşikler eski model olarak, yeni model olarak tutulan beşik yani gözde satılıyor da. Yani tercih ediyorlar. Normalde plastik falan değil de bunları tercih eden çok. Desek iş yok, yalan var. Çok şükür yani ilgi görüyor. Çalıştığımız kadar da tüketiyorlar. Müşteri memnun yani aldıklarından. Plastik sıhhatli değildir ama ahşap sıhhatlidir. Her konuda sıhhatlidir. Suya dayanıklıdır. Her konuda rahattır. Yıllardan beri kullandığımız ahşaptır yani. Banyoda mesela oturak ahşaptır. Plastiğe oturdun mu banyoda düşersin. Bunda düşme ihtimalin olmaz. Her konuda yani beşiklerde demir değil bu ahşap, çocuğu rahatlıkla sallayabilirsin. Gelen alıyor, bazen beğeniyorlar, getiriyorlar. Oluyor.